Hallo zusammen. Komparatif ve süperlatif konularıyla bugün karşınızdayım. Hemen örnek cümlelerle başlayalım. Fransızca zor. Almancası Französisch ist schwierig. Almanca daha zor Fransızcadan. Deutsch ist schwieriger als Französisch. En zoru Türkçe. Türkisch ist am schwierigsten. Burada gördüğünüz komparatif ve süperlatif oluyor. Türkçe'ye çevirirsek komparatif sıfatın daha hali, süperlatif de sıfatımızın en hali. Örneğin pozitif hali, yani bildiğimiz normal hali schnell. Daha hızlı nasıl deriz? Schneller. Bir de süperlatif halimiz var. Am schnellsten, en hızlı. Peki bu komparatif ve süperlatif derecelerini nasıl oluşturuyoruz? Komparatifte sıfatımıza ER ekini getiriyoruz. Süperlatifte de sten ekini getiriyoruz. Bir de önüne am ekliyoruz. Örneğin langsam, langsamer, am langsamsten. Yavaş, daha yavaş, en yavaş. Ya da schnell, schneller, am schnellsten. Lustig, lustiger, am lustigsten. Freundlich, freundlicher, am freundlichsten şeklinde oluşturabiliyorsunuz. Tabii ki de birkaç bilmemiz gereken kural var. EL ve de ER ile biten sıfatlarda komparatifte kökteki E düşüyor. Örneğin dunkel karanlık, dunkler daha karanlık, am dunkelsten en karanlık. Ya da teuer, teurer, am teuersten. Varan 2. Yukarıda gördüğünüz harflerle biten sıfatlarda süperlatif derecesine köke e ekliyoruz. Yani aslında kaynaştırma yapıyoruz. Örneğin wild, wilder, am wildesten. Buradaki amaç ne? Fonetiği kolaylaştırmak aslında. Weit, weiter, am weitesten. Mies, mieser, am miesesten. Frisch, frischer, am frischesten.
Heiß, heißer, am heißesten. Spitz, spitzer, am spitzesten şeklinde E ile kaynaştırıyoruz. Tabii ki de düzensiz sıfatlarımız da var. Almanca'nın olmazsa olmazı. Fakat iyi haber, çok az bu sefer. Gut, iyi, besser, daha iyi, am besten, en iyi. Viel, çok, mehr, daha çok, am meisten, en çok. Gern, severek, lieber, bir şeyi daha çok severek yapmak, am liebsten de en çok severek yapmak. Hoch, yüksek, höher, daha yüksek, am höchsten, en yüksek. Nah, yakın, näher, daha yakın, am nächsten, en yakın. Tavsiyem gut, viel ve gern sıfatlarını defterinize geçirmeniz. Çünkü bunları çok fazla kullanıyoruz. Bilmemiz gereken ne var başka? Tek heceli sıfatlarda şapka alıyor sesli harfler. Dikkat. Alt, älter, am ältesten. Kurz, kürzer, am kürzesten. Arm, ärmer, am ärmsten. Groß, größer, am größten. Jung, jünger, am jüngsten. Lang, länger, am längsten. Gut, şimdi bunları cümlede nasıl kullanıyoruz? Bir göz atalım. İki tane yöntem var. Birincisi zarf olarak, yani isim önünde kullanmadığımız durumlarda. Örneğin Miriam fährt schnell. Miriam hızlı gidiyor. Komparatif hali Max fährt schneller. Max daha hızlı gidiyor. Tom fährt am schnellsten. En hızlı Tom gidiyor. Gördüğünüz gibi burada zarf olarak kullanılmış. Çünkü neden? Bir isim önünde değil sıfatımız. Bir ikinci kullanım yöntemi de sıfat olarak, yani isimlerin önünde. Tabii bu durumda sıfat çekimi yapmamız lazım. Normal nasıl sıfat çekimi öğrendiysek bugüne kadar aynı algoritma, aynı sistemle bunları da çekimliyoruz. Yani aynı ekler geliyor aslında bunların da sonuna. Örneğin Miriam hat ein schnelles Auto. Miriam'ın Hızlı bir arabası var. Max hat ein schnelleres Auto. Max'ın daha hızlı bir arabası var. Tom hat das schnellste Auto. En hızlı araba Tom'un. Burada bilmemiz gereken süperlatif derecesinde sadece belirli artikel kullanabiliyoruz. Pozitif ve komparatif derecelerinde de istediğimiz artikel türünü kullanabiliriz. Şimdi bunlarla nasıl kıyas yaparız? Örneğin Tokyo New York'tan daha büyük. Nasıl deriz bunu Almanca'da? Tokyo ist größer als New York. Evet, gördüğünüz gibi iki şey arasında bir farkı belirtmek istiyorsam sıfatımızın komparatif halini artı als edatını kullanıyoruz. Örneğin im Sommer ist es heißer als im Frühling. Das Flugzeug ist schneller als der Zug. Der Hund frisst mehr als die Katze. Formülümüz komparatif artı als. Not alalım. Peki kıyasladığım şeyler birbirinden üstün değil, bir eşitlik var. Örneğin Londra'da Tokyo kadar büyük demek istiyorum Almanca'da. Nasıl derim bunu? London ist genauso groß wie Tokyo. Burada da bu sefer sıfatımın pozitif yani normal halini kullandım. Kalıbımız genauso ya da so fark etmiyor. Artı ortaya sıfatımızın normal yani pozitif hali geliyor. Artı wie ile bir eşitliği belirtebiliyorum. Örneğin Anna tanzt, Anna dans ediyor. Genauso gut wie ihre Freundin. Arkadaşı kadar iyi dans ediyor. Wir spielen Fußball genauso oft wie Basketball. Rom ist genauso alt wie Athen. Burada genauso yerine sadece so da kullanabilirsiniz. Herhangi bir anlam farkı yok. Aynı anlama geliyor. Good. Buradaki formülümüzde ne? Genauso artı pozitif artı wie. Bunu da not alalım lütfen. Bu kalıbı farklı şekilde de kullanabiliyoruz. Örneğin bir şey kadar değil, yani olumsuz bir kıyaslama yapacağım. O zaman da nicht so wie kalıbıyla cümlemi kurabilirim. Die Suppe schmeckt nicht so gut wie das Hauptgericht. Ya da bir şeyin yarısı kadar demek istiyorum. Halb so wie kalıbıyla bu cümleyi kurabilirim. Dieses Auto ist halb so teuer wie das andere.
İki katı kadar, bu sefer de doppelt so kalıbını kullanıyorum. Er verdient doppelt so viel wie ich. Neredeyse kadar nasıl deriz? Onu da fast so wie kalıbıyla söyleyebiliyoruz. Thomas kocht fast so gut wie ein Profi-Koch. Bunları da not almanızı tavsiye ederim. Unutmamız gereken, bu kalıplarda mutlaka sıfatımızın normal halini kullanıyoruz. Araya sıkıştırıyoruz. Gut, gelelim gern zarfına. Çok kullanıyoruz. O yüzden bununla ilgili örnek cümleler hazırlamak istedim. Sesli tekrarlayalım lütfen. Ich esse gern Hamburger. Ich esse Pizza lieber als Hamburger. Ich esse Pizza genauso gern wie Hamburger. Am liebsten esse ich gern Pizza. Gern'le ilgili bir dipnot belirtmek istiyorum. Gern'i sıfat olarak kullanamıyoruz arkadaşlar. Yani bir isim önünde kullanma durumu yok Gern'in, sadece zarf olarak kullanılabiliyor. Yani bir fiille kombine edip bir şeyi severek yapmak, daha severek yapmak, en çok severek yapmak şeklinde kullanabilirim. Ancak o yüzdendir ki gern'in de bir sıfat çekimi yok. Çünkü sıfat olarak kullanılmıyor. Gut'la devam edelim. Ein Audi A8 ist gut. Aber ein BMW ist besser als ein Audi. Ein Mercedes ist genauso gut wie ein BMW. Am besten ist ein Porsche. Burada devrik cümle kurdum. Am besten kalıbımı cümlenin başına aldım. Değiştirebilirdim. Ein Porsche ist am besten şeklinde de cümlemizi kurabilirdik. Kafanız karışmasın. Bir de viel ile cümleler kurmak istiyorum. Yine çokça ihtiyacımız olacak. Ich trinke viel Wasser. Ich trinke Tee mehr als Wasser. Ich trinke Kaffee genauso viel wie Tee. Am meisten trinke ich Bier şeklinde cümleler kurabilirsiniz. Gern zarfı için ne dediysem fiil için de geçerli. Sıfat olarak kullanılmıyor. Bir isim önünde kullanımı yok. Fiil çekimi de dolayısıyla fiilin yok.
Bu sıfat mı, zarf mı kavramlarına çok takılmayın. Sıfatlar, zarflar birbirine çok benziyor zaten. İç içe geçmiş hatta diyebilirim. Eğer bir isim önünde kullanılabiliyorsa ya da kullanılıyorsa sıfattır. Kullanılmıyorsa zarftır. Bu şekilde de ayrımı yapabilirsiniz. Good. O zaman toparlayalım. Sıfatların 3 tane derecesi var dedik. Pozitif bizim bildiğimiz normal derece. Komparatif daha derecesi. Süperlatif de en derecesi. Bunları nasıl oluşturuyorum? Komparatifi sıfat artı er ekini getirerek, süperlatifte de am artı esten ekini getirerek. Eğer isim önünde kullanıyorsak o zaman sıfat çekim yapıyoruz. Yani adjektif deklinasyon yapıyoruz. Normal sıfat çekimini nasıl yapıyorsak aynı kurallar buradaki komparatif ve süperlatif hali içinde geçerli. Peki kıyaslama cümlesi kuracağım. Ne yapıyorum? Farkı belirtmek için als artı komparatif kullanıyorum. Eşitliği belirtmek için de genauso ya da so artı pozitif artı wie kalıbıyla cümlelerimi kurabiliyorum. Good. Sıfatlarla ilgili diyeceğim bu kadar. Artık bütün hallerini biliyoruz. Übung macht den Meister deyip artık sizi alıştırma yapmaya uğurlamak istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Tschüss.